Daha bunu takmakla bitmiyor. Üst tarafı da oturtmak emin. Evet. Birinci küfür noktasını geçmiş bulunmaktayız. Şimdi ikinci küfür noktasındayız. Bakım şu mereti takmaktan daha kısa sürüyor.
Evet.
Sen de radyatör çözmemiz lazım.
Ona yapacak, yani ona bir çözüm bulamadık biz. Yıllardır. Mesela o, o manifoldlar G S'lerde, G S'lerde direkt ortadadır. Böyle boxer motorun yanlarından çıkar.
Koruma demiri mi?
Ve çok göz önündedir. Ona da bir çözüm bulunamadı. Arabayı işte böyle rengini açıp parlatıp bir şeyler yapıp devam. Bak T D M'in de öyle. Gördün mü? T D M'in de aynı. Yanıyor yani, yapacak bir şey yok.
Yanmayanını yapmadılar daha.
Daha çıkmadı, evet.
Şey acayip güzel oldu ama Bürt'ün egzoz montaj e, macunu.
Çözdü değil mi?
Senin dediğin gibi yaptım. Hiç ellemedim abi. Sürdüm.
Fazla ama.
O da öbür tarafı galiba.
Ya silmezse?
Fena.
O zaman sıkıntı büyük. Bir saat önce falan, bir, bir buçuk saat önce arka şeye gittim, bakkala gittim. Yıkamacıdaki ihtiyar var ya.
Hı.
Abi sanayi ne boş diyor. Dedim sen bizim sokağa gel o zaman. Kimse yok burada diyor. Ayılık bir adamın ruhunda olacak.
Altı bin dokuz yüz.
Kim demişti vatandaşın biri bana büyük bir
Telefon parçası
demir çubuk verin dünyayı yerinden oynatın diyen kimdi?
Olmazsa olmaz.
Arşimet.
Değil la, attın şimdi. Arşimet olabilir. Poşeti sıktım iyice atarken.
Araba güzel mi? Yani sökülecek, bakılacak. Çekiciyle göndersen daha iyi olur. Daha fazla zarar vermez.
Eh, şahane. Bakalım bizde var mı?
Demek ki biz bilsek anında düşecek, gebereceğiz burada.
Ya taktın mı, kaçırdık.
Bu da kesin kurtar.
Aynen öyle.
Erdem de gelsin. Erdem'i koyun içeri, bunu bırakın içeri. Ne bakıyorsun lan? Bakma. Yoksa şey.
Bunun otomatiği var değil mi?
Hmm. Kaç?
Ya sen yaptığın bu iş.
Babası yine Sivas'a mı gitmiş? Bunu da götürseymiş.
Bizim eve gitti. Sivas'a gitti.
Ben daha beklemiyorum.
Ona ne oldu? Kırıldı mı?
Ne?
Dibi.
Ha ya değişen yere düşüyordu. Olmayacak yerden kırıldı yani.
Çok sağlam bir Amerikan malı epoksim vardı. Onunla şey yaptım. Bu şeyde. Altına tel attım önce ısıtıp.
Hmm.
Sen şimdi Hı hı. Tamam, güzel. How much? İzmir'de. Ha. Otobüs, otobüs. Ha, tamam. Evet, evet. Yarı fiyatı. Tabii yarısı.
Beğendin mi Çağlar?
O zaman değmez. Tabii tabii tabii.
Gayet iyi olmuş.
Katılıyorum.
En azından yani koruruz.
Yani yar- yarı fiyatı fazla.
Yani şık da duruyor açıkçası.
Kankam, kankam ben, ben zaten yine alacağım.
İnternetten aldın değil mi?
Aynen, internetten aldım.
Kurban olayım. E sen al yeter ki beraber.
Ee, bu arada küçük bir şey vereyim, uyarı vereyim.
Tamam.
Ee, G P Composite'in kendi sitesinde yedi yüz lira.
Biz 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 mantıklıyız yani. Pazartesi, salı günü bakalım
Trendyol'da farklı bir satıcı, aynı ürün yine G P'nin ürünü. Ee, altı yüz elli lira gibi bir rakama satıyor şu an.
En kötü öyle bir şey yaparız.
Hmm.
Dostane bir tavsiye diyelim.
Çeşitleri var mıydı? Tek çeşit mi bunlar?
Şu an tek çeşit. Zaten e, ilk çıktığı zaman hiç aksesuarı yoktu. E, bu işe G P el attı. E, bütün parçalarını, ek aksesuarlarını o çıkardı. Şu an kendi orijinal zaten C F Moto'nun ürettiği bir parça yok aksesuar anlamında.
Hmm.
E, o yüzden tek şu an. Yani bunun tek takoz hali var. Bir de demirli hali var.
Yok, eğer eğer kankam sekiz lira falan için falan diyorsan sen o zaman hakikaten yarı fiyatını vermeye gerek yok.
E, takoz hali pek hani güven vermediği için doğal olarak bunu almak çok daha mantıklı.
Yani ben hep insanı on iki gibi on gibi hesap ettim.
Güzel.
Yani on bir on iki gibi hesap ettim. Tamam tamam tamam. Abi hiç düşünme. Tamam.